Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali, bugün sizinle beraber BRAWL STARS oynuyoruz. Ama arkadaşlar ben on üç bin oldum ve onun videosunu çekmiştim. Yanımda kardeşim de var. Ama siz ne olduğunu sanın. Video durmuş. Ben yarım saattir mega kutu açtığımı size kayıt etmemişim. Böyle bir akılsızlık yok. Oysa bir sürü görev yaptım ve burada bir tane büyük kutu biriktirdim. Ve açıyoruz arkadaşlar. Oo, bir, iki, üç, bas.
Aa,
Hoppa.
çıkmadı.
Çıkacak. Ama ne çıkacak? Ne çıkacak? Arkadaşlar Nani çıktı. Videoda Nani çıkarttık arkadaşlar. Bunu montaj stars'a koymazsanız sizi döverim. Abi.
Abi. <laughs>
Arkadaşlar Nani çıktı.
Abim biliniyor, biliniyor.
Arkadaşlar şu anda yirmi sekizinci karakterimiz Nani. Çok güzel değil mi Beratsu?
Ne yapıyor? Bana çıkmadı, bana çıkmadı.
Bu arada benim yan hesabıma Nani çıkmıştı ama bu hesaba çıkacağım hiç aklıma gelmemişti.
Bana da çıkmadı.
Evet, şimdi bir oyuna girelim arkadaşlar. Videoyu burada bitireceğim. Biraz geç oldu ama arkadaşlar ya. <gasps> Nani çıktı. Merak ediyorum nasıl oynuyor bu. Oo, bayağı vuruyor arkadaşlar. Ben bunu ben bunu Türkiye'ye kasarım arkadaşlar. Hatta biraz da kulübe de haber vereceğim. Nani çıktı arkadaşlar diye. Bu da çok zor ya gerçekten kontrolü. İzleyince kolay gözüküyor ama amma zor. Üçü birbirine değince iki bin iki yüz vuruyor. Aa, çok kötü oldu. Evet arkadaşlar, ama Nani çıktı. Bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle Nani çıkmıştır zaten karakter.
Böyle ben böyle geçeyim bana sandalye. Abi. Abim
Gel buraya.
geliyor.
Arkadaşlar çok zor ya.
Evet.
Ben bunu eğitmen mağarasında denediğimde böyle gelmemişti. Şöyle doğurdu arkadaşıma. Vur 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 vur. Gel gel buraya gel. Şu gazdan öldüreyim de onu birazcık. Şöyle vurdum. iki binle. Dan. Ve dan. Artık buradan da bu kadar. Güzel. İşte üç şu anda.
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Neredesin? Hadi be, çok fazla gidiyor. Ama öldürmem gerekiyordu zaten.
Hızlı öldür abi.
Öldüremeyeceğim. Çok az. Hayır.
Öldür öldür.
Hayır lan. Hayır. Hayır. Güzel.
Oradan atacağım.
Abi adam on yedi oldu. Aldık be, adam aldık be. yirmilik adam aldık. Hop böyle de patlatırız adamı. Arkadaşlar Nani çıktı. Videoda Nani çıktı.
Abim bana bir on, on atabilir mi?
Bunu montaj stars'a koyun. Komazsanız.
Abi dışına getirdin aslında.
Abi. Evet. <laughs> Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar buraya da yazıyorum. Kulübemize gelmeyi unutmayın. Nani çıktı.
Beni yazıyor abi sen. Oh.
Hemen yazdım. Yaşasın. Evet arkadaşlar, bugün de bu videoda bu kadar. Kulübümü yeniden göstertiyorum. Şu anda gördüğünüz gibi inanmayın, hesap çalarlar mı? Ne alaka? Evet arkadaşlar, bugün de bundan bu kadar son olsun. Yeniden görüşmek üzere. Bye bye. Takipte kalın beni. Bu arada yeni kanal açtım. Halil Ediz Brawl Stars diye. Onu da takip ederseniz sevinirim. Oradan da videolar paylaşacağım. Ve Nani çıktı. Hadi görüşürüz. Bay bay.